Hadi bakalım sofraya, etler pişti. Namık dayın çiftlikten göndermiş. Ee, Yiğit nerede kaldı? Hah, geliyor. Oğlum koş, etler soğuyor, koş.
Yani gene patates olmuş araba. <laughs> Yardım edeyim mi?
Yiğit!
Abi! Abi! Abi!
Yiğit oğlum.
Abi! Çok acıyor abi.
Ferhat bir şey yap.
Abi.
Tamam tamam bir şeyin yok. Tamam abi ben varım.
Abi.
Tamam tamam tamam.
Çok acıyor abi. Çok acıyor.
Yiğit oğlum.
Bir şeyin yok abi.
Aa!
Anne, abim iyileşecek mi?
İyileşecek Gülsüm, iyileşecek.
Ne yani doktor kardeşim yürüyemeyecek mi?
Yürüyecek Ferhat Bey.
Ee?
Ama biraz aras kalacak. Aksayacak.
Ne oldu abi? Bir şey yok değil mi? Yürüyeceğim.
Ya yok be oğlum yürüyeceksin tabii merak etme ne gerekiyorsa yapacağım. Namık'tayım şimdi en iyi doktorları getirecek sana. Dur.
İstemez.
Yiğit. Bak koçum. Sen abine güven tamam mı?
Sen de bana güvenseydin abi. On sene önce Bolu'da kalsaydık, babamın berber dükkanını işletseydik beraber, gül gibi geçinir giderdik.
Sen okulunu oku. Gençsin daha. Benim yapamadıklarımı yap. Beni asarken de şunu bil. Ben ne gerekiyorsa ailem için bunu yapmaya mecburum koçum.